Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz.
Merhaba Deniz Bey, nasılsınız? Ee, tabii ben Canan, e, Ali'nin annesiyim. Ee, Ali S M A tip bir kas hastası. E, maalesef ki e, tedavi edilmediğinde ölümcül bir kas hastalığına sahip Ali. E, Ali e, bizim mucize bebeğimiz. E, biz e, on üç sene sonra kavuştuk kendisine. Tüp bebek tedavileriyle bizim çocuğumuz oldu. E, hayatımıza katıldı. E, o yüzden de e, biz herkesten bizim sesimizi duymalarını, herkesin bize destek olmalarını istiyoruz. Sizin aracılığınızla.
Siz Sinoplu bir ailesiniz, Boyabat ilçesinden bir ailesiniz.
Evet.
Öncelikle bunun altını çizmek isterim.
Evet, benim, e,
Buyurun.
evet, benim babam e, Sinop Boy-, Boyabatlı, Süleyman Gültekin öğretmendir kendisi. Sinop'ta birçok e, okulda görev yapmıştır. Ben de Sinopluyum. E, benim eşim Çorumlu. E, ama yine de e, aynı toprağın insanlarıyız biz. E, oğlumuzun e,
Şimdi e, Malumunuz e, hemen şunu söylemek isterim.
Malumunuz e, hemen şunu söylemek isterim.
E, Poyraz Ali, e, arkadaşlar kulağımda bir yankı var.
E, Poyraz arkadaşlar tam bir yankı var.
Poyraz Ali için e, Sinop e, tüm ülke olduğu gibi canla başla mücadele etmişti.
Poyraz Ali için e, e, ülke olduğu gibi canla başla mücadele e, aynı şekilde yine e, Ali de e, Sinop
E, aynı şekilde de yine e, Ali kardeşimiz için de e, Sinop'ta e, Sinoplular el birliği verecek. Buna e, inanıyoruz. Buna da sizin şüpheniz olmasın. E, şu anda yaşadığınız süreç ne durumda? E, son e, S M A hastaları ile ilgili S G K'da SUT'a girecekti, ödenecekti, karşılanacaktı. Bu süreci biraz anlatır mısınız bize?
Ee, şimdi Deniz Bey, ben şöyle aktarayım bunu size. Ee, bir mahkeme kararıyla, bir bebeğimizin babasının mahkeme kararıyla yurt dışı ödeme listesine Zolgensma ilacı girdi. Fakat ülkemize maalesef ki gelmiyor. Ee, yani biz bunu e, yurt dışından getirtip çocuklarımıza maalesef ki e, sağlayamıyoruz, aldıramıyoruz bu ilacı. O yüzden de e, bu şekilde kampanyalar düzenleyerek e, yurt dışından çocuklarımızı yurt dışına götürmemiz gerekiyor.
Evet.
E,
Evet. Peki e, Canan Hanım, şu anda e, Ali'nin kaç günü var e, ve bir miktar toplandı mı? Bunu anlatır mısınız bize?
E, Deniz Bey, o da şu şekilde. E, Ali'nin aslında hiç vakti yok. Ali büyük bebeklerden bir tanesi. Şimdi üç yaşında Ali. E, yaklaşık kırk günlükken te, e, bu teşhis konuldu Ali'ye. E, kırk günlükten sonra zaten yoğun bakıma düştü. Trakeostomi açıldı Ali'ye. E, bu ilaç maalesef ki, e, yani şöyle aktarayım. Avrupa ülkelerinde on üç, yirmi bir kiloya kadar onaylanmış bir ilaç. Fakat on üç buçuk kilo altına yapılıyor genellikle. Çünkü ellerindeki veriler on üç buçuk kilo altına göre yapılmış. E, o yüzden de Ali'nin yaklaşık bir kilosu kaldı. Maalesef ki hiç zamanı yok ve
Peki ne kadar para toplandı? Açığımız ne kadar?
yüzde yirmideyiz biz şu an Deniz Bey. yüzde yirmiye erişebildik. Biz Ekim ayından beri yürütüyoruz bu kampanyamızı. yüzde yirmiye denk geldik şu an. Yani o kadar çok çok
Peki evet, şunu da soracağım. Ee, Canan Hanım çok önemli. E, valilikle ilgili bir izin aldınız mı? Biliyorsunuz son gelişmelerde de yine valiliklerden izin alınması gerekiyordu. Ali için siz e, bu izni aldınız mı?
Deniz Bey, biz, biz bir kere başvurduk, e, red geldi. E, Türkiye'de bütün te, bütün gerekli tedavilerin yapıldığını e, belirterek bizler bu kampanyayı yürütmemiz için e, red döndüler. Ama biz tekrar bir başvuru yaptık. Şimdi onlardan tekrar bir bilgi bekliyoruz.
Peki devlet siz, devlet size e, Canan Hanım çok önemli olduğu için böldüm.
Biz istiyoruz ki
Devlet size Türkiye'de bu tedavinin yapıldığını söyledi ama siz bir hasta annesi olarak, Ali'nin annesi olarak e, Türkiye'de bu tedavi yapılıyor mu? Yapılıyorsa nasıl bir süreci var?
E, hayır, şimdi şöyle söyleyeyim. Zolgensma gen terapisi. Bu gen terapisi Türkiye'de maalesef yapılmıyor. Türkiye'de yapılan Spinraza ilacı. Spinraza ilacı da e, dört aydan dört aya alınması gereken bir ilaç. Ama çocuk, e, benim çocuğum da e, birçok S M A hastası da maalesef ki bu ilacı tam zamanında alamıyor. E, şimdi Ali'nin e, Kasım ayında bu ilacı alması gerekiyordu ama biz Şubat ayındayız, henüz hala alamadı. Ve yavaş yavaş kasları erimeye başladı. Yavaş yavaş e, solunumlarında sıkıntılar çıkmaya başladı. Biz e, hemen hemen her hafta doktora gidiyoruz ki e, bu e, sıkıntıları giderebilmek için. Eğer ki bu Spinraza ilacı verilmiş olsaydı e, çocuğumuzun kasları günden güne erimezdi. Yani çocukları, bizim çocuklarımız e, gözlerimizin önünde eriyor Deniz Bey. Yani biz e, bu aileler olarak, S M A aileleri olarak, ben de bir anne olarak e, nasıl bir umudumuz varsa, e, hangi tarafta, hangi ilaçlı bir umudumuz varsa onu çocuklarımıza e, yaptırmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi
Şu an Türkiye'de e, Zolgensma ilacı, gen terapisi maalesef ki verilmiyor.
şimdi valilikten iz, valiliklerden izin alamadınız. Ee, yardım kampanyası ile ilgili bir şey de yapamıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani elimizden geldiği kadar biz e, kermesler düzenlemeye çalışıyoruz. E, her akşam canlı yayınlar açıyoruz. Çocuğumuza hediye istiyoruz. E, ve şunu da söylemek istiyorum. E, kişilerin yaptığı bağışlar e, yasak değil. Yani bunun e, herkes duysun isterim ben. Mal, bu gerçekten çok önemli. Siz bireysel olarak bir çocuğa da yardım yapıyorsanız bu yasak değil. Anneciğim.
Evet. Peki size ulaşmak isteyenler, Canan Hanım, size ulaşmak isteyen vatandaşlarımız nasıl ulaşacaklar?
E, o yüzden e, Ali'ye Işık Ol sayfamızdan ulaşabilirler. Hem Instagram'dan, hem Twitter'dan, hem Facebook'tan. E, bütün hesaplarımız Ali'ye Işık Ol. E, oradan bize mesaj atabilirler, oradan bize ulaşabilirler. E, Shopier hesabımız var, oradan destek olabilirler. Ali'nin destek dükkanı var Instagram'da, orada ürünlerimiz var, oradan alabilirler. Yani ulaşmak istedikten sonra o kadar çok ulaşacak yer var ki Deniz Bey. Yeter ki e, istesinler.
Evet.
Ve buna çok ihtiyacımız var. Çok, yani görüyorsunuz benim çocuğum yataktan bile kalkamıyor. Ben daha çocuğuma sarılamadım. Şimdiye kadar hiç sarılamadım çocuğuma.
Buradan e, Canan Hanım seslenmek isteseniz bir anne olarak e, bizi dinleyenlere, tüm Sinoplulara, tüm vatandaşlara, tüm insanlara, bu işin memleketlisi, e, oralısı buralısı olmaz ama Sinop bunu gösterdi. E, Ali için de aynı duyguları taşıyacağı, taşıdıklarına inanıyorum bütün Sinop'un. E, bu anlamda seslenmek isteseniz şimdi e, bir seslenseniz bakalım anne olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, Deniz Bey, ben şunu söylemek isterim. Bir anne olarak eğer ki çocukları varsa bunu çok iyi anlayacaklardır. Ee, çocuklarına sarılamamanın nasıl bir duygu olduğunu, e, çocuklarının gözlerinin önünde nasıl e, eriyip tükendiğini, hani gerçekten Allah kimsenin başına vermesin, Allah düşmanımın başına bile vermesin bu hastalığı ve bu kadar uzun süre hasret çektikten sonra, bu kadar uzun zaman hasret çektikten sonra e, bir bebeğiniz oluyor ve S M A hastası oluyor. Gözlerinizin önünde kablolara, makinalara bağlı yaşıyor. Gerçekten hani e, benim yerime koymalarını istemem kendilerine ama çocuğumun yerine koysunlar. Yataktan hiç kalkamadıklarını düşünsünler. Ve bir tedavisi varken bu tedaviye sadece maddiyat anlamında erişemediğimizi düşünsünler. Çok özür dilerim.
Evet. Amacımız asla e, kesinlikle sizi üzmek değildi. Sadece bir annenin her zaman bu konuda çok hassasız.
Ben e, Deniz Bey, ben kesinlikle duygu sömürüsü de yapmak istemiyorum ama gerçekten yaşadıklarımız hiç kolay şeyler değil bizim. E, gece gündüz biz ço- ben e, çocuğumu ev, evi bırakın odada yalnız bırakamıyorum. Başında yalnız bırakamıyorum. Ya nefesi tıkanırsa, ya e, hortum çıkarsa, ya boğazındaki delik çıkarsa. Hani gerçekten bunları yaşamak e, çok acı ve kötü.
Evet. Sizi daha fazla e, evet.
Ben istiyorum ki, o yüzden ben istiyorum ki lütfen herkes bizim sesimizi duysun. Lütfen herkes benim çocuğuma yardımcı olsun, destek olsun. Çünkü yüzde doksan beşe kadar iyileşme şansı var benim çocuğumun.
Evet. Tamam. E, Canan Hanım. Moralimizi yüksek tutalım. Sinoplular şu an itibariyle sizi duydular. Bu Sinoplu kardeşimiz, üç buçuk yaşındaki Sinoplu Ali kardeşimiz için e, size mutlaka ulaşacaklardır. E, moralimizi her zaman yüksek tutacağız. E, Poyraz Ali için de ilk başta çok tereddüt etmiştik ama e, bütün Sinoplulara, bütün duyarlı insanlara teşekkür ediyorum. Özellikle o Ayşe anneye çok teşekkür ediyorum. Seferber oldu. Aynı seferberliği e, Ali için de, e, aynı seferberliğin Ali için de olacağını e, canı gönülden biliyorum, hissediyorum. Siz de bu konuda rahat olun. E, ben e, Allah'ım şifa versin inşallah diyorum ve bundan sonra da e, Ali kardeşimiz için, e, ürün ailesi için artık e, biz buradayız. Ne varsa, ne gerekiyorsa bütün Sinoplularla birlikte yapacağız.
Çok teşekkür ederim Deniz Bey. Çok sağ olun. Bizim e, sesimizi duyurmamıza yardımcı oldunuz. Destek oldunuz. Çok sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, e, üç buçuk yaşındaki Sinoplu Ali Ürün e, S M A hastası. Bununla ilgili e, ondan bilgi almak isteyenler Ali'ye Işıkol sayfalarından ona ulaşabilirsiniz. Daha ilerle, ilerleyen süreçte de biz hem Ajans Sinop'ta hem e, yazılı basınımızda hem de görsel basınımızda e, sık sık size iletişim bilgilerini vereceğiz. E, Sinoplu Ali kardeşimiz Boyabatlı kendisi. E, Ali kardeşimiz de e, iletişime geçebilirsiniz. Buradan kendilerine Allah'ım şifa versin diyorum. Her şey tabii ki dua her şeyin başı ama e, şu anda e, dua ve maddiyata ihtiyaç var e, biliyorsunuz. Umarım her şey yoluna girer bir an önce ve yine bu güzel e, yurt dışına el, giderken el sallar e, Ali bize. E, bu günü umutla, iple çekiyor olacağız. Devam edelim. Evet, Aşiyan Pazar yeri ile ilgili bir haberimiz var. Geçtiğimiz günlerde buradan size Aşiyan Pazar yeri ile ilgili bir haber yapmıştık. Bu haber sonrasında evet Sinop Belediyesi e, derhal temizliğini yaptı, kullanılabilir hale getirdi ama e, görüntüler e, yine bugün çekildi. E, baktığınız, gördüğünüz üzere e, eski haline geri döndü. Bunun tek bir çözümü olduğunu söylemiştik ve yine bunu tekrarlıyoruz. Bu çözümü hatırlatmak için aslında bu haberi yaptık. E, o kullanılan tuvaletler temizlenip anahtarla kilitlenip orada e, birileri, esnaflar sorumlu tutulmalı. Özellikle gece açık kalmamalı. Bu şekilde o güvenliği sağlanmadığı takdirde e, biz bu Aşiyan Pazar yerindeki o istemediğimiz görüntüleri anlaşılan sık sık sizlerle paylaşmak zorunda kalacağız. Bunu istemiyoruz. Bunun olmaması için de oranın bir kontrolize edilmesi gerekiyor diyelim. Devam edelim. Yine geçtiğimiz haftalarda Ajans Sinop'ta e, mobil mevkisinde ulusal bir marketin tabelasına e, böyle görüyorsunuz e, tabela asılmıştı. Sinop Belediyesi zabıta ekipleri derhal duruma müdahale ettiler. E, o tabelayı oradan uygun bir şekilde e, bu şekilde yerinden kaldırdılar ve e, bunu uygulayan, bu ağaca bu tabelayı çakan firmaya da gerekli cezai müeyyideyi uyguladılar. Devam edelim e, haberimize. Sinop'ta bir grup müzisyen e, koronavirüs salgınına karşı mücadelenin yaşandığı bugünlerde vatandaşlara moral olmak adına e, sokakta müzik yapıp e, şarkı söylüyor.
Evet, devam edelim. Milyon Yapım tarafından hayata geçirilen Her Eve Bir Sahne e, projesi kapsamında iki yüz kırk müzisyen, farklı illerden iki yüz kırk müzisyen on gün boyunca evlerinden yirmi dört saat kesintisiz canlı konser verecek. Sinop'tan da bu etkinliğe Sinop'tan da e, müzisyen Volkan Öcal katılacak. Evet, bunu da buradan duyurmuş olalım.
Kara haber tez duyulur, unutsun beni demesin. Bende kalan resimleri, mektupları istemesin. Üzülme sevdiceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum, hatıralar yeter bana. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Merhabalar. Milyon Yapım'ın düzenlemiş olduğu Sosyo Up programı ile birlikte Türkiye'nin her yerinden katılacak iki yüz kırk müzisyenin on sekiz yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında, e, sizlere bir gösterisi olacaktır. Bu müzisyenlere yardım projesidir. Müzikle birlikte hayata tutunmaya çalışalım. Benim de içinde bulunduğum bir organizasyonda on dokuz Şubat sabah saat sekizde Günaydın programıyla sizlere sesleneceğim. Uygulamayı indirip destek olursanız çok sevinirim. Alır canı, ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Evet, bu güzel etkinliğe Sinop'ta, yani Sinop'u temsilen katılacak olan Volkan Öcal müzisyen kardeşimize de buradan biz Ajans Sinop olarak da teşekkür ederim. Çünkü müzisyenler de özellikle pandemi sürecinde ne kadar mağdur olduklarını biliyoruz. E, onlar da inşallah bu etkinlikle hem biraz moral olur onlara, onları da müzisyenleri unutmayın. En kötü ve iyi gününüzde, kötü iyi günlerinizde yapamadığınız, onsuz yapamadığınız müzisyenlerinizi unutmayınız. Evet, devam edelim. Şimdi sizi bir tarihi habere getireceğim. Ee, kaçınız biliyor bilmiyorum ama ben ilk defa gördüm orayı. Tarihi bir kervansaray, tarihi bir han, Taş Han diye geçiyor. Lala köyünde burası. Ee, eski Sinop-Samsun karayolu üzerinde bulunan bir yer. Ee, delik deşik etmişler. Delik deşik, tarihi delik deşik etmişler. Kazan kazana, kazı kazan olmuş. Artık altından ne çıkardılar, ne yaptılar, bir şey buldular mı bilmiyorum ama bir an önce bu tarihi eserin kontrol altına alınması ve özellikle muhafaza altına alınması gerekiyor. Bakalım.
Biz burayla ilgili bizim ben bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Yani doğduğumdan beri, çocukluğumuzdan beri burayı böyle biliyoruz. Tarihi bir taşhan olduğunu, kervansaray olduğunu. Biz çocukluğumuzda buralara da mallar güderdik, hayvanları otlatırdık. Buraya hayvanlarımızı atardık, gölgelik olurdu öğlenleri. Burada oturduk. Burada tarihi çeşmemiz de var. Buradan su içirirdik mallarımıza falan işte. Burayı kervansaray taşanı derler dedelerimiz. Eskilerden işte e, ta yukarılardan e, kervanlarla gelirlermiş. Burada konaklama yaparlarmış. E, burası tabii göründüğü gibi değilmiş o zaman. Burada yemekler, bilmem yatma yerleri falan varmış. Biz onları görmedik. Dedelerimiz de görmemişler. Şu anda harabe halinde burası işte. Bekliyoruz sizin gibi e, böyle haber yapacak arkadaşlar. Sesimizi duyuralım. E, devletimiz de buraya el koysun. Devlet vallahi ben hiç görmedim geldiğini. Bir şey yaptığını da görmedim. Bir etrafını bir temizlediklerini gör, gördüm işte. Çalı çırpı burada. Başka bir şey görmedim devletten. Burada her tarafta kazı işaretli. Burada devamlı geceleri mi artık ne zaman kazıyorlar? Biz geliyoruz bakıyoruz ki burası kazılmış halde. Jandarmaya haber veriyoruz. Geliyor bakıyor dolduruyor askerlerimiz burayı. Bakmışın bir ay sonra iki ay sonra tekrar burayı kazıyorlar. Ta diplere kadar inmişler. Yazık günah yani. Burada ne arıyorlarsa herhalde altın arıyorlar, gömü alıyorlar buralarda. Bir şeyler, bir ellerinde bir kağıtları falan bir şey var. Böyle buralarda bir eski yazılar falan var. O yazılardan doğru alıntı yapıp bir şeyler aramaya çalışıyorlar. Bence burası devlet koruma altına girilmesi lazım. Alması lazım devlet etrafını güzelce burayı yapıp Kilit mi vurur artık şey mi olur? Tarihi bir yer. Böyle bir yani bir sanat eseri yani daha en doğrusu burası. Böyle şu anda bunu yapmaya kalksan yapamazsın. Böyle bir sanatkar da bulamazsın. Beton yok, bir şey yok. Taşlar üstüne işte görüyorsunuz. Koymuşlar taş üstüne taş. Böyle bir hale getirmişler eskiler.
Tarihi kervansaray olarak biliniyor burası ama e, burayı çok fazla boş bırakmamışlar, bırakmıyorlar da belli.
Evet. Bırakın.
E, muhtelif yerlerde hep kazılar yapılmış. Az önce Aslan Bey'in de dediği gibi e, burada birilerinin elinde bir harita mı var artık, bir bilgi mi var neyse burada kazılar yapılmışlar. Mimari olarak da bakıldığı zaman e, çok farklı bir yapısı var. E, evet, kervansarayı andırıyor. Diğer mesela Durakhan'a baktığınız zaman bu dokuyla karşılaşabilirsiniz. İç yapısına baktığınız zaman e, çok eski olduğu aşikar. Rivayete göre, benim edindiğim bilgilere göre bin sekiz yüz ve bin yedi yüz yıllarının sonuna doğru yapılmış bir e, han, taş han diye e, biliniyor. E, bakalım, e, biraz daha araştıracağız tabii. Evet, haberde izlediniz. Tarihi esere e, mutlaka e, ilk önce envanterde mi değil mi? Eğer envanterde ise niye bu kadar sahipsiz? Envanterde değilse neden değil? E, bunlar önemli sorular çünkü orada e, görmüş olduğu gibi bir tarih yatıyor diyebilirim. Evet, yorum haberlerimize geçiyoruz değerli izleyenlerimiz. Öncelikle yorumlarınıza bir bakalım. E, Musa Elmas Pehlivanoğlu, Allah'ım acil şifalar versin demiş e, S M A hastası Ali için. E, Ramazan Açıkgöz selam demiş. E, YouTube, YouTube sayfamızdan da yorumlarınız var. Yine geçmiş olsun dileklerinizi iletiyorsunuz oradan e, diyelim. Sinop Belediye Başkanı Barış Ayhan tarihi cezaevindeki çalışmaları yerinde inceledi. Başkan Ayhan incelemeler sonrası bu kentin yarınlarına katma değer sağlayacak her projenin destekçisiyiz dedi. Buradan size bir şey olalım. Güzel bir mesaj. Devam ediyoruz. İkinci haberimiz AK Parti e, bu güzel haber diye paylaştı AK Parti İl Başkanı Uğur Giresun. Giresun sosyal medya hesabından Atatürk Devlet Hastanesi'nin yatak kapasitesinin üç yüz elliden dört yüz elli beşe çıkartıldığını duyurdu. Bu güzel bir haber. Hastanemiz her geçen gün gelişiyor. Daha da gelişecek. Biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor. Hepimiz daha da güzel, daha da güzel gelişecek. Devam edelim ve günün son haberi ile dikkat edelim bu uyarıya. Sinop Valiliğinden yapılan açıklamada Sinop'ta çarşamba sabah saatlerinden itibaren kuvvetli fırtınanın gelmesi muhtemel denmiş. Valilik çatı uçması, direk devrilmesi, soba ve baca gazı zehirlenmelerine karşı vatandaşlara e, uyarıda bulunmuş. Lütfen e, sobamızı yakarken dikkat edelim. Doğalgazın ulaşmadığı yerler var. Hala kent merkezinde de e, Diğer mahalleleri var. Lütfen duyarlı olalım. Balıkçılarımız bu uyarılara zaten riayet ediyorlar e, diyelim ve e, yarın yine e, saatler on beşi gösterdiğinde bizler burada olacağız. Kendinize çok iyi bakınız. E, bize ulaştırmak istediğiniz yorumlarınızı, e, bilgilerinizi, fotoğraflarınızı bize buradan iletmiş olursunuz. Ama bir haberim daha var. Son haberdi. Ben bunu unuttum, size söyleyeceğim. Şimdi bugün e, arkadaşlar o evrağı bana verir misiniz, adli evrağını? Ben önümdeki notlarda o haberi görmedim ama e, şurada sanırım e, bir adli evrağı var arkadaşlar. Şimdi ben bugün e, icra dairesine gittim değerli izleyenler. İcra dairesinde gerçekten şok olduğum bir durumla karşılaştım. Arkadaşlarım e, hemen versinler bana. Herhangi bir iş için gittim böyle e, bilgi almak adına. Bana oradaki görevliler, evet orada canla başla çalışılıyor, sosyal mesafe var, e, dezenfektanlar yerinde duruyor, kullandım, her şey çok güzel. Ta ki elimdeki şu evrağı görene kadar. Bu evrağı şimdi ekrana göstermek istemiyorum ekranda. Nedeni e, gizlilik e, adına göstermeyeceğim. Şimdi Sinop İcra Dairesi'nde bir nüsvette arkasına bana bir bilgi notu yazılıp verildi ama bu nüsvetteyi sokakta çevirdim nedir diye e, bir vatandaşın, alacaklı bir vatandaşın bütün T C kimlik numaraları, adresi, telefonu, borçlunun adresi, telefonu, T C kimlik numarası, her şeyi, her şeyini ben burada gördüm. Bakın ben burada gördüm. Şok oldum açıkçası. Neden vatandaşların bu gizli kalması gereken bu iki tane bir alacaklı var, bir de borçlu var. Ben bu vatandaşların bu bütün bilgilerini görmek zorunda mıyım? Yani ama gördüm. Neden nüsvette olarak kullandığınız kağıtların arkasında vatandaşların bütün T C kimlik numaraları, adresleri yazıyor? Bence bu konuda ciddi anlamda bir soruşturma başlatılmalı ve acilen de bitirilmeli. Hadi bu evrak icra dosyası, icra evrağı. Önemli bir evrak olsaydı ne olurdu? Velev ki, velev ki bunu söyleyeceğim. Şimdi e, Hamdi K, Sevilay G. Bakın ben buradan söylüyorum. Çünkü çünkü yetkililer bu evrağı bana verdiler. Bu gizli tutulması gereken evrağı bana verdiler. E, ben bunun e, acil olarak araştırılması gerektiğini a, gerektiğinin altını çiziyorum diyorum ve haberlerimizi sonlandırıyoruz. Çünkü vatandaşın gizli kalması gereken bilgileri sokakta bir başka vatandaşın elinde dolaşması bence suç teşkil ediyor. Bununla ilgili de yakın takip yapacağız. Bakalım bununla ilgili soruşturma açılacak mı? Yoksa vurdum duyma, bu vurdum duymazlık, vurdum duymazlıkla devam mı edecek? Hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz diyorum. Esen kalın, hoşça kalın.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz.
Liva V I P Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G beş ve çatlak. Web sitemizden randevu alana yüzde yirmi beş indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva V I P.